Babam bir pastördü ama hem o hem de annem Tanrı'ya sırtını döndü. Hiç kimsenin imanında sadık olmasının mümkün olmadığına inandım. O yüzden hiç denemedim bile.
Birçok kadını hayatı boyunca tutsak eden bir yalan vardır.
Benim de aynen annem ve babam gibi olacağıma inandım.
Bu yalan şudur: Olduğum kişiyi değiştirmek için elimden hiçbir şey gelmez. Bu yalan, bizi kendi kararlarımızın sorumluluğunu almak yerine bahaneler üretmeye yönlendirir. Eğer kaderinizin başarısız olmak olduğuna inanırsanız, sürekli başarısızlıkla karşılaşırsınız. Günah içinde yaşamaya mahkum olduğunuza inanırsanız, günah işlemeye devam edersiniz. Daima zavallı ve perişan olacağınıza inanırsanız, mutsuz, hayatı hüsranlarla dolu bir kadın olursunuz. Ancak size iyi bir haberim var. Tanrı, İsa Mesih'e olan imanınız ve kutsal ruhun gücü sayesinde geçmişten gelen alışkanlıklarınızı ve kalıplarınızı değiştirmenize yardım edebilir. Geçmişte ne yapmış olursanız olun, bugün kararlarınızı bilgelikle verebilirsiniz. Gerçek budur ve gerçek sizi özgür kılacak. Yüreklerin Uyanışı, Onu Aramak serisini dinlediniz. Esen kalın.